Merhabalar, danışanlarımdan İlke Hanım'la birlikteyiz bugün. E, müthiş sonuçlar aldık. Kendisine soralım, neler yaptık?
Ben sekiz aydır epilasyon hizmeti almaktayım ve aşırı memnun kaldım. Berna Beauty e, hem hijyen olarak hem çalışanların güler yüzlülüğü ve yardımseverliği, her şeyi kontrolün çok iyi sağlanması açısından çok memnun kaldım bu sekiz aylık süreçte. E, her işlemin direkt sonrasında bir iki hafta içerisinde e, direkt karşılığını gördüm. Bu kadar beklemiyordum karşılığını bu kadar hızlı almayı. Ama evet, evet kesinlikle öyle.
Dökülmeler düzenli oldu.
O yüzden çok memnun kaldım.
Buradan sonra da başka hizmetlerimize devam eder miyiz? Ne diyorsunuz?
E, tabii ki de masaj falan denemek istiyorum hepsini. Bu kadar <laughs> memnun kaldıktan sonra tabii ki de deneyeceğim.
Takipçilerimize söylemek istediğiniz bir şey olur mu?
Ya mutlaka e, başka şeyleri de deneyebilirsiniz. Ben şu an denemedim. O yüzden sadece epilasyonu <laughs> kesinlikle diyorum. Berna Beauty'yi ta- tavsiye edebilirim. Hem hijyen açısından hem de e, direkt karşılık almak açısından diyorum. Çünkü çoğu yerde böyle bir hizmet yok yani.
Ay, söylediğiniz güzel şeyler için çok teşekkür ederiz size.
Ben teşekkür ederim.
O zaman başka bir danışanımızla devam ediyor olacağız sohbetimize. Şimdilik hoşça kalın.